Her şeyin sorumlusu biziz.
Hı hı.
Yani o hakim toplumsal yapının bir parçası değil mi? Bu kararın altına imza atan hakim. Toplum dediğimiz hepimiz toplum değil miyiz?
Kesinlikle.
O hakimin bir ailesi yok mu? Oraya şerh koyan o onurlu hakimin bir ailesi yok mu? Birçok şeyi göze almadı mı bunu yaparken? Hepimiz toplumun bir parçasıyız.
Hı hı.
Ve bakın, Onur, bu kadar ağır, bu kadar kamu vicdanını yaralayıcı kararlara rağmen <clears throat> herhangi bir ayaklanma olmadı Türkiye'de. Bunu insanlar şeye bağlıyorlar. <clears throat> Bizim haklarımızın kısıtlanmasını kabul etmemize bağlıyorlar. Mesela toplum acaba ne düşünüyor? Yani eğer toplum sandıkta verdiği oyu Yüksek Seçim Kurulu'nda görmezse bu kadar duracak mı gene? Bu kadar esnaf birbirleriyle konuşuyorlar. Çünkü esnafların loncası başka bir kafa. Yani onlar şimdi burada aşağıdaki çalışan terziyle kasap konuşuyor. Ve yani aralarında en ufak bir yani Soros'un Moros'un işi falan <laughs> dedikleri zaman bir delirebilirler yani birbirlerine karşı. Oğlum saçmalama, Türkiye iyi yönetilmiyor.
Hı hı.
İşte Belçika'da çikolata alıp oğlum saçmalama diyorlar birbirlerine. Bizim dememiz pek bir şey ifade etmez. <coughs> Bu noktadan bakabilirsek eğer durumlara, insanlar canı gönülden evlerini yakmadan hizmetkarı değiştirmeye çalışıyorlar. Biz size hizmetkar olmaya geldik durumu var ya. Ha işte.
Evet.
Kralı değil, imparatoru değil, hizmetkarı değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü hizmetkarlar bazen bunu lafta söyleyebilirler ama havale de geçirebilirler. Yahu suyunu ben veriyorum, ekmeğini ben veriyorum, yemeğini ben hazırlıyorum.
Evet.
Bunun parasını onlar veriyor ama.
<chuckles>
Yani bilmiyorum, anlatabiliyor muyum?
Net.
Gerçekten eğer devletin hizmetkarıysanız, halkın, toplumun hizmetkarıysanız öyle davranmanız gerekiyor gerçekten.
Hı hı.
Ama hem hizmetkarım deyip hem imparator gibi davranırsanız bu sefer toplum parmağını kaldırır indirir.